Boyun bölgesi kaslarından bahsedeceğiz. Burada ilk olarak başta gördüğümüz kas musculus sternocleidomastoideus kası. Bu iki başlı kastır. İlk parçası pars sternalis olan manubrium sterni'den başlar. Diğer parçası ise pars clavicularis claviculadan başlar ve yukarıda os temporalis'in processus mastoideus'una insersiyo yapar. Daha sonra maketin sternocleidomastoideus kasını kaldırılmış olarak görüyoruz. Bu kası kaldırdığımızda altında lateral bölge kaslarını göreceğiz. Lateral bölgede 3 tane kas görüyoruz. İlki musculus scalenus anterior, diğeri musculus scalenus medius ve diğeri de son olarak musculus scalenus posterior. İlk önde gördüğümüz vena subclavia'nın altına giren musculus scalenus anterior kası. Daha sonra ortada daha şişkin ve kalın olarak gördüğümüz musculus scalenus medius. Burada şöyle bir önem var. Musculus scalenus anterior ve musculus scalenus medius arasında arteria subclavia ve plexus brachialis geçiyor. En sonunda arkada dediğim gibi musculus scalenus posterior kasını görüyoruz. Bunlar da lateral bölge kaslarıydı. Ön tarafta servikal vertebraların korpuslarının ön yüzeyinde yer alan prevertebral kaslar bulunur. Bunlar bu makette görünmediği için sadece bu şekilde bilelim. Servikal vertebraların korpuslarının önünde bulunan kaslar prevertebral kaslardır. Şu an makete önden ve alttan bakmış oluyoruz. Anterior bölgeye baktığımızda anterior bölgedeki kaslara hyoid kemiğine göre konumlandırılmış olduklarını görüyoruz. Hyoid kemiğinin üzerindeki kaslar suprahyoid kaslar, altındaki kaslar ise infrahyoid kaslar olarak isimlendiriliyor. Suprahyoid kaslara baktığımızda ilk gördüğümüz musculus digastricus. Bu iki karınlı bir kastır. Burada gördüğümüz musculus digastricus venter anterior, arkada gördüğümüz ise musculus digastricus venter posterior. Venter posterior'un yanında gördüğümüz musculus stylohyoideus kası. Daha sonra şurada ortada gördüğümüz ağız döşemesinin tabanını yapan kas musculus mylohyoideus kası. Daha sonra digastricus'un venter anterior'unu ve mylohyoideus'u kaldırdığımız
Daha derinde musculus geniohyoideus kasını görürüz.
Infrahyoid kaslara baktığımızda yine 4 tane kastan bahsedeceğiz. Burada ilk gördüğümüz kas musculus sternohyoideus, sternumdan hyoid kemiğe uzanan. İkincisi musculus sternothyrohyoideus, sternumdan tiroid kıkırdağa uzanan. Üçüncüsü şu yan tarafta gördüğümüz musculus thyrohyoideus, tiroid kıkırdaktan hyoid kemiğe uzanan. Son olarak ise musculus omohyoideus'u görüyoruz. Bu da omuz kuşağından başlayıp hyoid kemiğe uzanan yine iki karınlı bir kas. Yukarıda gördüğümüz musculus omohyoideus'un venter superior parçası iken aşağıda gördüğümüz ise musculus omohyoideus'un venter inferior parçası.
Boyunda bulunan üçgenlerden bahsedecek olursak, burada yine musculus sternocleidomastoideus kası boynu regio posterior ve regio anterior olarak iki bölgeye ayırır. Arkada bulunan üçgenler ve önde bulunan üçgenler olarak inceliyoruz. Maketimize yine önden ve alttan bakmaktayız. Bu şekilde baktığımızda trigonum anterior'u görüyoruz. Anterior bölgede 4 tane üçgenden bahsedeceğiz. Bunlardan ilki trigonum submandibulare. Şurada gördüğümüz üstte basis mandibula, altta musculus digastricus'un venter anterioru ve musculus stylohyoideus'un oluşturduğu üçgene trigonum submandibulare denir. Daha sonra onun yanında gördüğümüz trigonum submentale. Trigonum submentale'yi de medialde orta hat çizgisi, lateralde musculus digastricus'un venter anterioru, altta ise os hyoideum'un oluşturduğu üçgen trigonum submentale'dir. Daha sonra şurada yan tarafta gördüğümüz trigonum caroticum. Trigonum caroticum'u da lateralde musculus sternocleidomastoideus kası, yukarıda musculus digastricus'un venter posterioru, medialde ise musculus omohyoideus'un venter superioru oluşturur. Bu arada kalan üçgene ise trigonum caroticum adı verilir. En son olarak ön bölgede göreceğimiz dördüncü üçgen ise trigonum musculare. Bunu da yine alt lateralde sternocleidomastoideus kası, üstte lateralde musculus omohyoideus'un venter superioru, medialde ise boynun orta hattının oluşturduğu üçgen, şurada gördüğümüz üçgen ise trigonum musculare olarak adlandırılır. Son olarak trigonum posterior'dan bahsedeceğiz. Yine musculus sternocleidomastoideus kasının arka tarafında kalan üçgenlere ise trigonum posterior adı verilir. Burada iki tane üçgenden bahsedeceğiz. Trigonum occipitale ve trigonum supraclaviculare. Trigonum occipitale lateralde sternocleidomastoideus kası, arkada musculus trapezius kası, altta ise musculus omohyoideus'un venter inferior'un oluşturduğu büyükçe üçgen trigonum occipitale olarak adlandırılır. Altta gördüğümüz üçgen ise altta klavikulanın, yukarıda musculus omohyoideus'un venter inferior'unun ve medialde ise musculus sternocleidomastoideus kasının oluşturduğu şu küçük üçgene ise trigonum supraclaviculare ya da trigonum omoclaviculare adı verilir.